Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Deniz Akkaya bir dönem ekranlarda e, demişti ki işte ben evlendiğimde evlendiğim adamı yatağıma almam demişti. Yani evlendiğim adamla aynı yatakta yatmam demişti. Uyumam anlamında konuşmuştu. Şimdi benim bu kuzenim var, o da aynısını diyormuş. Hiçbir erkekle ben öyle aynı yatakta uyuyamam diyormuş. E, şimdi büyükler de diyor ki işte kızım evliliğin temeli bir erkekle ya da kadınla aynı e, yastığa baş koymaktır diyor. Aynı yatakta yatmaktır diyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, şimdi insanın doğasına baktığınız zaman e, hiçbir insan anne karnından eşiyle doğmuyor, değil mi? Eğer öyle bir sistem olsaydı Allah bizi eşimizle doğururdu. Yani gerçi eşle doğunca bir şey oluyor, bu kardeşliğe giriyor, o eş olmuyor. E, evlilikteki amaç farklı aileden biriyle evlenip e, aile içi ensest ilişkiyi e, engellemek amaçlı oluyor. Şimdi benim kuzenim ve Deniz Akkaya'nın dediği bana biraz mantıklı geldi. Çünkü ben de e, yatakta tek yatmaya alışkın bir insan olarak hani evlendiğim zaman e, ya da evlenince e, insan eşiyle aynı yatakta yatabilir mi? Çünkü onun horultusunu duyuyorsun, işte onun nefesini duyuyorsun. E, hatta tanıdığım birisi var, bir tane bir hoca diyor ki ya diyor evlendiğin zaman aynı yatakta yattığın zaman beyinler ele geçiyor diyor. E, beyinler iç içe oluyor. O yüzden biz eşimle yataklarımızı ayırdık diyor. Hani ilişki yapmak başka bir şeydir, yataklarını ayırmak başka bir şeydir sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, eskilere sormuşlar mı bizim anneannemize, babaannemize, dedemize, büyük babamıza? Hayır, sormamışlar abi. Onlara direkt gitmişler, evlenmişler. Al sana şu koca, karı diye söylemişler. Hiç fikrini bile sormadan evlendirmişler. Hadi aynı yatakta yatın demişler, çocuk yapın demişler. Aynı yatakta yatmazsan kızıyorlar bir de, öyle söyleyeyim. Eşinle sen aynı yatakta yatmıyorsun diye kızıyorlar. Ee, bu gibi sebeplerden dolayı düşünün e, evlilikler soğuyabiliyor. Evlilikler soğuyabiliyor sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Burada Deniz Akkaya'nın ettiği laf aslında bilimsel laf. Yani şimdi mesela Deniz Akkaya bu cümleyi kurduğu zaman e, hep insanlar şöyle bel altı olarak algıladılar. Hani fantastik bir şey olarak algıladılar ama aslında Deniz Akkaya burada bilimsel konuşuyor. Deniz Akkaya bakınız çok zeki, çok akıllı, üniversite mezunu bir kadın. Kendini gayet geliştirmiş bir kadın sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. E, çok da zeki bir kadın. Erkeklerle anlaşamamasının sebebi de e, çok zeki bir kadın oluşu. Çok zeki kadınlar erkeklerle anlaşamazlar. Çünkü e, bazı erkekler kendilerinden zeki kadınlar istemiyorlar. Kadınlar da istemiyorlar. Bu konuya da geleceğiz. Bu konu başka bir mesele sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, şimdi Deniz Akkaya böyle bir cümle kurmuştu. Böyle bir cümle kurmuştu. Deniz Akkaya'nın kurduğu bu cümle e, Bilimsel cümle. Siz bakmayın ortalıkta mesela Hülya Avşar da cinsellikle ilgili konuşmalar yapıyor. Diyorlar ki ya bu kadının cinsellikten başka işi yok mu? Aslında Hülya Avşar da bilimsel konuşuyor. Deniz Akkaya da bilimsel konuşuyor. Ama insanlar anlamadığı için, bunun işin daha çok magazinel boyutuyla ilgilendiği için, bakınız ben bunu insan bilimci olarak söylüyorum, antropolog olarak söylüyorum. Ee, o kadar insanlar anket yapmış, araştırma yapmış. Araştırma yapmayı, keşif yapmayı seviyorum. Merak so, merak et, ediyorum arkadaşlar. Soru sormayı seviyorum. Soru sormak, merak etmek ayıp değildir. Öyle söyleyeyim ben size. Ee, ve e, herkes de yani Hülya Avşar, e, Seda Sayan, e, Deniz Akkaya bunlar gerçekten e, toplum bilimci insan olmuşlar artık. Çünkü insan tanıya tanıya insan sarrafı olmuşlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Deniz Akkaya'nın e, aynı yatakta yatmam demesi şu şekilde. Hani belki erkek arkadaşına ya da eşinle ilişki yaparsın. Ama ondan sonra herkes yorulduğu için aynı yatakta yatmanın gereksiz, nefes nefese kalacaksın. Affedersin bir şey oluyor, onun kokusunu duyuyorsun gibi açıklamalarda bulunmuş olabilir. Hatta benim babam da derdi ki mesela kardeşim annemle babamın arasına gelirdi. İşte lan git falan filan derdi. Ben çok iyi hatırlıyorum öyle olduğunu. O yüzden kardeşime ayrı bir beşik yapmışlardı falan filan. Ee, ben de mesela şöyle söyleyeyim. Ben çocukken çocukken e, Türk filmlerini izlerken işte on on iki yaşlarındaydım. Size öyledir. Ben filmlerde şunu anlam veremiyordum. Hani insanlar ilişki yaptıktan sonra neden aynı yatakta uyuyorlar? Ya da e, ilişki yapmanın temeli yataktan mı geçer? Yani ilişki başka yerde olamaz mı? Gibi e, çocuk aklımla sorular soruyordum kendi kendime. Ama işte yetişkin olunca e, ve e, antropoloji alanında yüksek lisans yapınca bunların cevabını bulmaya başladım. Mesela tez kataloglarını araştırıyorum. O kadar çok tezler var ki elime bir tane bir tez kataloğu geçti. Özel kanallar ve erotizm diyor. Özel kanallar ve erotizm diyor. Ee, özel kanallar ve erotizm demesi yani nelere araştırmışlar, ne konular üzerine araştırmalar yapmışlar, çalışmalar yapmışlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, yani şöyle bir şey söyleyeyim. Cinsellikle ilgili, parayla ilgili, seksüel yaşamla ilgili söylenilen bir şeyleri lütfen ayıp olarak algılamayalım. Bunları bilimsel olarak, toplum olarak, bilimsel olarak çalışmalar olduğunu e, anlatalım, idrak edelim. Benim hocam bana dedi ki, e, bir konu verdi. Kızların regil yaşını soracaksın dedi. İlk adet yaşını soracaksın dedi. Kapı kapı gezeceksin dedi. Ben dedim ki hocam dedim beni dedim döverler, yanlış anlayan aileler olur falan filan. Konudan vazgeçmiştim. Ama şimdi mesela bunu normal karşılayan bir toplum olsak, bilimsel çalışma için yapıldığını, sorulduğunu şey yapsak, anlasak, Ee, insanlar bunu tepki göstermezler, bunu anlarlar ama bunu anlayan var, anlamayan var. Biliyorsunuz Türkiye toplumunda herkesin eğitim, kültür seviyesi bir değil. Yani insanlar en ufak sorudan bile nem kapabiliyor. Bu ne biçim soru ya falan filan diyebiliyor. Ben de diyorum ki bu soruyu ben hazırlamadım, başkaları hazırladı diyorum sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ve şöyle bir şey var. Ee, e, bu tarz açıklamalar Deniz Akkaya'nın, işte e, Hülya Avşar'ın, Seda'sının sanki insanlar şımarıklıktan böyle bir açıklamalar falan filan yaptı zannediliyor. Şımarıklıkla da alakası yok. Şımarıklıkla da alakası yok. E, bunlar tecrübe, deneyimlerine göre e, ve yaşanmışlıklarına göre çeşitli açıklamalarda bulunan insanlar açıklamalarda bulunuyorlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ya ayıptır, günahtır diye karşılamayın. Nasıl ki camiye gidip dua etmek e, ayıp değilse, e, tıp araştırması yapmak ya da bilimsel anlamda bir şeyleri değerlendirmek de ayıp değil. Mesela diyorlar ki işte çok para, röportaj yapıyorlar sokaklarda. Çok paranız olursa ne yaparsınız? İşte şans oyunundan para çıkarsa ne yaparsınız? Herkesin dediği şey gayrimenkul yaparım. Şimdi ben bakıyorum bu parayı herkes seviyor. Benim tanıdığım birisi var. Mesela diyor ki parayı herkes sever. Ben de o zaman o öyle söylediği zaman dedim ki şimdi parayı herkes niye sever? İhtiyaçlarını karşıladığı için sever. İşte bilimde de e, magazinde de sorulara cevap bulursak eğer, e, soruların cevabını karşılıyorsak eğer sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, tatmin olmuş oluruz. Soruların anlamını karşılıyorsak eğer, cevabını, cevabını buluyorsak eğer e, tatmin olmuş oluruz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ve ben size şunu söyleyeyim, e, insanlara ne yaparsanız yapın, huylu huyundan vazgeçmez derler ya, vazgeçiremezsiniz. Meraklı eden meraklıdırlar. Hatta eskiden, e, eskiler şöyle söylemişti, ya meraktan ya bilmem ne birden başına bir şey gelir diyorlar ya. Arkadaş böyle diyorlar ama şimdi bakıyorsunuz bugün e, bilimsel buluşları ya da başka buluşları e, insanlar meraktan yapıyorlar. Şimdi merak etmezlerse zaten bu buluşları yapamazlar. Her şey merakla başlar. İnsan bilimi baş parmağına borçludur. E, baş parmağını kullanmayı öğrendiği an e, alet üretmeye başladı, bilimi e, üretmiştir ve birçok alanda da e, üretim yapmaya da devam etmiştir sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi eşinizle aynı e, Yatakta uyuma meselesine gelince buna siz karar verin. Ne kaynananız ne kayınvalideniz karar versin. Eşinizle siz buna karar verin. İsterseniz ben kanepede uyumak istiyorum deyin. Hani ona küs olarak algılamasın tabii ki, küslük değil. Ya da aynı yatakta uyuma deyin. Şimdi şöyle dediğinizde duyar gibiyim. İnsan sevdiğiyle aynı yatakta uyur. Ya insan sevdiğiyle aynı yatakta uyur da yani insanın kendisinin huy olarak sevdiği şeyler vardır mesela birey olarak. Ne kadar da evli olsanız da birey olarak sevdiğiniz şeyler de vardır. Sevmediğiniz şeyler de vardır. Mesela e, ortaklaşa diş macunu kullanamazsınız. Örnek veriyorum. Hatta e, bir bilgenin birisi diyor ki evliliklerdeki anlaşmazlıklar şundan kaynaklanır. Hayatına biri ortak ettiğin için kaynaklanır diyor. Aslında bir nevi doğru, bir nevi de yanlış. Şimdi evlilikteki amaç sizin farklı cinsten e, evlilik yaparak cinsel ihtiyacınızı gidermek. Birinci temel bu. E, bir kadınla bunu gideremezsiniz. Erkek erkeğe de gidemez, gideremezsiniz. Ama bu açıdan bir nevi evlilik mantıklı. Mantıklı. Ama hep aynı insanla gidermek sizi sıkabilir mi? Bu da ayrı bir konu. E, bunu başka bir videoda işleyelim. E, dakikam doldu, sürem doldu. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olunuz. Sizlere e, bilimsel anlamda ve yaptığım araştırmalar çerçevesinde, etik değerler çerçevesinde aydınlatmaya çalışıyorum. E, yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Sizleri çok seviyorum. Bye.